Evet, ben tekrar adayım. Tabii ki son kararı genel başkanımız, parti meclisimiz, M Y K'mız veriyor. Ama elbette tabii ki adayım. Hayrola, ondan bir endişesi olan mı vardı? E tabii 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 aday aday olmamamı isteyen bir e, grup var. Ben anlayabiliyorum. E, onu da anlıyorum. Şöyle, e, ben aday olduğum sürece AK Parti'nin burada kazanma şansı yok. Bunu ben söylemiyorum. Anketler söylüyor. Anketleri kimle yapıyoruz? Vatandaşla yapıyoruz. Şöyle, gerçekten çok çalışıyoruz. Çalışıyoruz, çalışıyoruz, çalışıyoruz. on sekiz saat çalışıyorum. Çocuk oyuncağı değil. Onların sırtında yumurta küfesi olmadığı için ne olduğunu bilemez. Bu parkın bile yapımı kolay bir şey değil. Ama inanın bu park onlarda olsaydı burası yeşil alan olmazdı. Ya A V M olurdu ya da rezidans, konut, villa falan filan olurdu. Bizim dünya görüşümüzle onların dünya görüşü, kente bakış açımız çok farklı. Zannediyorlar ki A V M'ler arttıkça, büyük rezidansları arttıkça kentler büyüyor. Hayır, kentler yaşanmaz hale geliyor. Benim için önemli olan kentlerin mahallelerde büyük büyük bunun gibi bölgesel parkların olması. Tabii ki farklı görüşlerimiz. Benim görüşüm bu şekilde. Sadece benim görüşüm değil, halka sorduk. Halkın yüzde doksan dokuz nokta dokuzu yeşil alan olmasını istedi ve biz de böylelikle yeşil alanı gerçekleştirdik. Kolay değil tabii seçimi iki kere kaybetmek. Biz Büyükşehir Belediyesi olarak genel sekreterimiz, genel sekreter yardımcılarımız, daire başkanlarımız, fen işleri olsun, ASKİ'miz olsun gerçekten çok çalışıyorlar. Dürüst çalışıyorlar. Önce onu söyleyeyim. Şeffaf çalışıyoruz biz. Ama bu hoşlarına gitmediği için gerçekten bu süreçte çok büyük iftiralara maruz kaldık. Şunu herkes bilsin. Eğer Büyükşehir Belediyesi'nde herhangi bir yanlış yapanı görürsem, yakalarsam ilk önce ben savcılığa kendi elimle teslim ederim. Daha önce de yaptım. Yine de yaparım. Hani sadece seçimi kazanmak için böyle ucuz iftiralar, yakışık almayan şeyleri bırakın. Bence işte bu parkı beğenmemişler efendim. Park güzel olmamış, küçük olmuş, yeterince ağaç yok. E kardeşim sen daha güzelini yap, daha büyüğünü yap. Yani neymiş efendim, Aydın Tekstil'in içindeki su parkı küçükmüş. E daha büyüğünü yap. Elini kolunu tutan mı var? Sen iktidarsın. Bizim gücümüz bu kadar. Sen taş üzerine taş koyma, sonra yapılanı eleştir. Yok böyle bir dünya kardeşim, yok böyle bir dünya. Bak ne güzel oldu, mis gibi. Buyursun gelsin vatandaşlarımız burada nefes alsın. Bir daha söylüyorum, bu zamana kadar yaptığımız bütün projeleri vatandaşa sorduk, sandık koyduk, anketlerle belirledik. Yine aynı şekilde vatandaşlarla, Aydın'da yaşayan vatandaşlarımızla beraber yapacağız. Ben tüm Aydın halkına teşekkür ederim. Sonuçta Aydın halkından topladığımız vergilerle işte bunları yapıyoruz biz de.